Hepinize merhabalar. Bugün sizlerle birlikte para kasmanın yollarından birinin yalan olduğunu söyleyeceğiz. Arkadaşlar mesela ne diyorlar? Büyük kasaya geçelim bir tane arkadaşlar. Şöyle Giant kasaya gidelim. Evet arkadaşlar, kasamız gelsin. Arkadaşlar diyorlar ki kasaya ya da bir şeye koyduğumuzda mesela ne diyorlar? Şu düşük pet alayım ki şey olmasın, hızlıca kırılmasın. Şu diyorlar ki arkadaşlar siz dört pet takıyorsunuz, ben de dört takayım. Atıyorlar arkadaşlar. Sonra The Void'e gidiyorlar. Gidiyorlar X Boost bölümüne, üç X Boost bölümüne. Şöyle geziniyorlar yalandan. Onlar da yalandan gezineceksiniz diyorlar. Arkadaşlar sonra geri geliyorsunuz. Hacker portal. Diyorlar ki bakın arkadaşlar, petiniz olmadığı sürece kırılıyor. Arkadaşlar kırılmıyor. Bakın. Mesela ben bu chest'e koymuştum. Ama şu an hani para gelmiyor. Şu buna da koymuştum arkadaşlar, para gelmiyor. Arkadaşlar yalan. Böyle bir şey yok. Preston bunu yaptı. Yani düzelmemiş olsa da düzeltti arkadaşlar. Böyle bir şey yok. Böyle bir para kasma taktiği yok. Deneyenlerin yüzde yüzü fail çıkıyor. Arkadaş, arkadaşlar bilgilendirmek istedim. İlk videomu izlemenizi öneririm. Like ve abone olmayı unutmayın. Bay bay.